Batı Karadeniz'den Avrupa'ya ve tüm dünyaya yayınlarımızı ilgiyle takip eden siz sevgili izleyicilerimiz, şimdi dikkatle izleyeceğinize inandığımız B R T V Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çetinkaya'nın VİCDAN ADALETİN EN İYİ VEKİLİDİR başlıklı köşe yazısını sesli ve görsel efektlerle ekranlarınıza getiriyoruz. İyi seyirler dileriz.
Karabük cemiyet hayatının tanınan kişilerinden Hakkı T. otuz bir Ekim tarihinde sabah erken saatlerde Eflani'deki köy evinden güvenlik güçleri tarafından alınarak Karabük Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi. Aynı sabah Karabük Merkez ve Eskipazar ilçelerinde de iki şüpheli daha eş zamanlı olarak yakalanarak gözaltına alındılar. Karabük Emniyet Müdürlüğü'nde iki gün süren sorgularının ardından Karabük Adliyesi'ne çıkarıldılar. Karabük'teki zanlı ile Eskipazar'dan alınan zanlı adli kontrol şartı ile tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılırken Hakkı T. Karabük cezaevine konuldu. Aradan bir ay bir hafta geçti. Hakkı T'nin tutuklu hali devam ediyor. yetmiş iki yaşında olan ve dinlemeye takıldığı süre içinde ciddi bir kalp rahatsızlığı yaşayarak evinden ambulans ile alınıp Karabük Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yoğun bakım ünitesinde tedavi gördüğü belirtilen Hakkı T, iddialara göre işsizlere iş bulma vaadiyle dolandırıcılık yaptığı iddiası ile uzun süren teknik takip, fiziki takip sonucunda gözaltına alındı. Gözaltında olduğu günlerde Karabük Emniyet Müdürlüğü'nün yaptığı resmi açıklamadan önce Karabük'te birçok internet haber sitesinde olay çok büyük bir çete, çok büyük bir şebeke gibi kamuoyuna aktarıldı. Sonradan anlaşıldı ki altmış kişilik çete denilen kişilerin Hakkı T'nin telefonunun dinlendiği süre içinde kendisiyle konuşan kişilerin bilgi amaçlı ifadelerine başvurulma işlemiydi. Karabük Emniyet Müdürlüğü ekipleri yargı kararı ile kendilerine verilen görevi en iyi şekilde tamamlamış, haftalar süren teknik ve fiziki takiplerini yapmışlar. Bu takipleriyle ilgili altmıştan fazla kişinin ifadesini almışlardır. Bildiğimiz kadarıyla Karabük Emniyeti görevini tamamlayarak adli mercilere zanlıları ve dinleme kayıtlarını ve diğer belgeleri teslim ettiler. Ancak aradan geçen yaklaşık otuz altı günlük süre içinde henüz Hakkı T ile ilgili iddianame hazırlanıp mahkemeye sunulmadı. Bu yüzden yetmiş iki yaşındaki ailesi tarafından kalp hastası olduğu belirtilen ve yukarıda da belirttiğimiz gibi teknik takip yapıldığı dönemde kalp krizi geçirip ambulans ile Karabük Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yoğun bakımda tedavi gördüğü anlaşılan yaşlı adam cezaevinde kalmaya devam ediyor. Aslında konu Karabük'te başta Karabük milletvekilleri olmak üzere geniş bir kesim tarafından biliniyor. Hakkı T. bu şehrin en az kırk beş elli yıllık tanınmış bir cemiyet adamı. Dün Ankara'da önemli bir makamda bu konuyu açtım.
Hukukçu olan makam sahibi ile olayın ardındaki perde arkası ve gelinen nokta ile ilgili bir sohbetimiz oldu. Şehirde hepimizin tanıdığı yetmiş iki yaşındaki kalp hastası bir adamın bir aydan fazla süreden bu yana cezaevinde olduğunu belirttim. Benim anlattığım perde arkası bir tarafa ama aradan geçen süre içinde iddianamenin neden hazırlanmadığını bir gazeteci olarak yazmamızda ve kamuoyunu bilgilendirmemizde bir sakınca olmayacağını belirtti. Bizim yerel basınımızın bir bölümünde yer alan haberlere göre hani Karabük'te çok büyük bir dolandırıcılık çetesi çökertilmişti. Yine bu haberlere göre dolandırıcılık çetesinin içinde siyasetçiler, bürokratlar, iş adamları ve saire vardı. İşin aslı Hakkı T ile telefonda ya da bizzat görüşen kişilerin görüşlerine başvurulmasıydı. Bir anda öyle bir oldu bitti meydana geldi ki Karabük'ün kırk beş elli yıllık cemiyet adamı olan Hakkı T ile telefonda görüşmek sanki bir suçmuş algısı yaratıldı. Baba dostumuz olan kırk beş elli yıldan bu yana tanıdığımız Hakkı T ile dinlendiği dönemde yaptığım üç görüşme ile ilgili benim de bilgime başvuruldu. Önce kendimi yazıyorum ki diğer yazdıklarım utanmasınlar, deşifre olduk diye üzülmesinler. Mesela dinlemeye takılanlar arasında Eflani Belediye Başkanı İbrahim Ertuğrul kardeşimiz de var. Dinlenen kişi Eflanili ve yarım asırlık bir cemiyet adamı. Dinlemeye takılan Eflani Belediye Başkanı. Bir diğer dinlemeye takılan kişi Karabük'te dürüstlüğünden kimsenin kuşku duymayacağı bir dönem Karabük Belediye Başkan adayı da olmuş ilimizin saygın cemiyet adamı Eflanili Mustafa Çelenli. Yine bir başka dinlemeye takılan kişi Karabük İl Sağlık Müdürlüğü'nde önemli bir görevde olan kardeşimiz. Hakkı T kalp rahatsızlığı geçirdiği zaman kendisinden sağlık yardımı istemiş ve evine ambulans gönderilerek hastanede yoğun bakımda tedavi altına alınmış. Bir başka dinlemeye takılan kişi benim amcaoğlum. Çocukluğumun geçtiği Kurtuluş Mahallesi'ndeki evimizin bitişiğinde halen ikamet eden Hüseyin Çetinkaya. Yaz mevsiminde yapılan görüşmede Hakkı T Hüseyin'e "Dutlar oldu mu Hüseyin? Canım dut istiyor" şeklinde konuşma yapıyor. Ve Hüseyin kardeşime Hakkı T'nin dutlar oldu mu derken neyi kastettiği soruluyor. Benim çocukluğumda da şimdi de bizim Kurtuluş Mahallesi'ndeki evimizin bahçesinde rahmetli büyüklerimizin diktikleri dut ağaçları olduğunu anlatıyor. Bu konuşmaların dışında Hakkı T'nin evinden kuru sıkı bir tabanca çıktığı belirtiliyor. Şu an cezaevinde bulunan yetmiş iki yaşındaki Hakkı T'nin büyük oğlu o kuru sıkı tabancayı oğluma ben almıştım. Kuru sıkı tabanca piyasada satılan bir oyuncak tabanca diyerek şaşkınlığını ifade ediyor. Küçük oğlu ise bir başka konuda şaşkınlığını ifade ederek evde imam olan eniştemin C V'sini bulmuşlar. Eniştem Kastamonu'da, gelsin ifade versin dediler. Yani Hakkı T'nin damadı olan imamın C V'si bulunmuş evinde. Hakkı T yasal zeminde dinlenmiş. Bir şekilde şikayetler olmuş. Bağımsız yargı organlarımız kuvvetli suç şüphesi bulmuşlar ki dinleme kararı vermişler. Kolluk kuvvetlerimizin ilgili teknik birimleri telefonunu dinlemişler. Fiziki takip yapmışlar. Bunlar bağımsız yargının ve hepimizin güvencesi olan emniyet güçlerimizin görevleri. Elbette şu an bildiğimiz kadarı ile yargılanma aşamasına gelmeyen Hakkı T yargılanmaya başlanacak. Bağımsız yargı kendisiyle ilgili kararını verecektir. Gelelim bir başka konuya. Karabük ilimizde özellikle son yıllarda Karabük Milletvekili olduğu dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi eski başkanımız Sayın Mehmet Ali Şahin'in başta Kardemir'e işe alımlarda olmak üzere diğer kurumlara alınacak elemanlar ile ilgili kura yöntemini getirdiği Karabük'te herkes tarafından bilinmektedir. Buna rağmen bir takım insanlar yetmiş iki yaşındaki Hakkı T'den neden medet umdular? Bu aslında araştırılması gereken ayrı bir sosyolojik konudur. Düşünün bir kere, üniversiteyi bitirmiş, mühendis vesaire olmuş bir kişi ya da o kişinin ailesi bildiğimiz kadarı ile ilköğretim okulu mezunu Hakkı T'den medet umar hale geldiyse herkesin ciddi ciddi bunu düşünmesi ve sosyolojik açıdan araştırılması gerekmektedir. Ayrıca Kardemir'e işe alımlar başta olmak üzere çeşitli yerlere kura ile işe alım olacağı ilan edilmesine rağmen insanların ısrarla Hakkı Bey siz bu işi halledersiniz demesiyle cahil birinin Cinci Hoca'ya gidip ondan medet umması ve Cinci Hoca Efendi'nin senin içine cin girmiş onu çıkarmamız lazım demesi arasında Allah aşkına ne fark vardır? Hakkı T şu anda zanlı konumundadır. Yargı kararı kesinleşinceye kadar suçlu değildir. Bu zanlı yetmiş iki yaşında ve ailesiyle avukatlarının belirttiklerine göre kalp hastasıdır. Bu konuda da bildiğimiz kadarıyla avukatları sağlık sorunları ile ilgili belgeleri sunup tutuksuz olarak yargılanmasını talep etmişlerdir. Dileğimiz bir an önce kendisiyle ilgili iddianamenin hazırlanıp yargılanmasıdır. Hakkı T'nin başına neden bu durumların geldiği konusunda dilden dile dolaşan söylentiler şimdilik bizim konumuzun dışındadır.